Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzay macera, uzay macerası bir oynuyoruz. Bu H D'si yanında Elis var. Ne haber Elis?
Hı hı. İyiyim.
Bugün birlikte uzay macera, macerası bir oynayacağız. Hadi başlayalım bakalım. H D bu baksana ya bilgilendirmelere.
Zaten
Çok güzel. Bu İngilizce H D.
hı hı.
Niye ki yani? Ama normalde Türkçedir ama ben İngilizce Türkçesini bulamadım.
Yani.
Şimdi şimdi birinci bölümden başlıyor.
Evet.
Bak arkada güzel mi Elis? Baksana.
Bence de çok güzel.
Bu kapı ne? Nasıl açılıyor bu? Aha, kod var. Tıkla. Heh. Ee, yaşını mı gir? Doğum tarihini gir.
Diyor galiba.
Hı hı. iki bin on beş. Yeah.
Hı.
Elis burada lazerler var. Ay canım gitti. Aa, canım gitti. Zıpla zıpla. Oh.
Bir şey yap. Oyunda kaç can gidiyor?
Nasıl?
Yani oyunda kaç tane canım var?
Ha. E, bir, iki, üç, dört, dört.
Yani şimdi üç kaldı.
Hayır, iki. İki canım kaldı.
Hmm.
Aa, lazerleri kapattık. Ama biri açıldı. Biri açıldı Elis. Hemen buradan kurtulmalıyız.
Evet.
Arkadaşlar bu yani çok güzel bir oyun. Elis bu kapı açılmıyor.
Evet. Evet.
Ne diyor? Buradan git diyor. Elis bu ne? Oda içinde oda yapmışlar.
Oda odalım ben.
Testere açıldı. Elis testerelerden kurtulmamız lazım. Kurtulduk. Ama lazerlerden hala kurtulamadık Elis.
Hmm. Of.
Ha, canımız fullledik.
Lazerleri.
Elis asansör var.
Aa.
Gidelim mi?
Hmm.
Hemen arkadaşlar. Elis nereye gidiyoruz?
Ben de bilmiyorum. Deliye gittik. Ben de bilmiyorum.
Bu ne ya? Elis burası. Burası uzay. Uzayda macera. Uzayda macera yaşıyoruz. Testereler var.
Evet.
Kocaman hem de. Ah. Ha, kapı kapandı.
Of ya.
Ha, lazerler var. Değmeden kurtulalım.
Aha, bir şey çalıştırdım. Lazerleri kapattı ve şeyi açtı Elis.
Aa, ay gördüm.
Lazerlerden kurtulmamız lazım. Kurtulamazsak bu bizim için hiç iyi olmayacak Elis.
Bence de.
Arkadaşlar bu Elisle çekmemizi daha da çekmemizi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen oyuna tekrar geçiyoruz. Aman Elis! Canım, canım art, art gitti Elis.
Canını fulledin mi sen?
Canımı fullledim ama lazerler bana değdi.
Oo.
Öldük. Hemen hemen şeyin için bak buraya geçeceğim Elis.
Geç.
Bak arkadaşlar volüm bin beş yüz buraya nasıl geçilir? İlk önce şöyle şöyle aradan geçersiniz, zıplarsınız, zıplar gibi yapıp eşek şakası gibi yaparsınız. Sonra buraya, buraya açarsınız. Hiç güldü bu arada. Bın. Şuradan koşarsınız, koşarsınız, zıplarsınız, hop. Buradaki lazere de değmezsiniz. Zaten zor değildir o lazere. Sonra buradaki oradaki kapı açılır, sonra sonra haldır haldır böyle koşulur.
Oldu.
Ah! Geçiyordum Elis'in içine. Dur bak bir daha Elis'in içine geçeceğim bak. Nasıl? Bak şöyle farklı yönden geleceğim. Buraya böyle zıplayarak geçeceğiz. Bu oyunu ben Gamepad'le de oynayacağım. Bitirince oyunu hop bak şuradan zıplarsınız arkadaşlar. Ay! Lazerin ucundan geçtim Elis. <laughs> Arkadaşlar bak. Bak şurada lazer vardı. Şöyle bak. Oo, <laughs> böyle oldu. Orada tabi pek pek benzetme olmadı da. Bak şurada şuraya açıyor. Bak oradaki kapı açıldı. Şimdi sakin sakin gitmemiz lazım Elis.
Bir ben sakin sakin gidemem, ben hızlıyımdır. Ben hızlıyımdır.
Elis kurtuluyoruz.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Ege görüyorum ben.
Elis kurtulduk buradan.
Evet.
Aha Elis köprü açıldı.
Ne köprüsü ya? Ne köprüsü?
Elis bir tane kayde, kaydetme cihazı aldım. Bunları yani toplayarak arkadaşlar oyunu bitireceğiz.
Aa, galiba.
Elis burada yine testere var. Bak.
Gerçekten.
Dur zıpladım. Elis testere. Ay, ay Elis düşüyorum. Uzay.
Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu daha geri görüyorum.
Evet ben de. Bu ne kapkara dünya. Kapkara dünya seni bekler o kapkara dünya. Ay düşüyorum. Düştüm Elis.
O.
Düşersen böyle olur işte arkadaş. Artistlik yapınca ben de bir ay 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 artistlik yapayım dedim, olmadı yine arkadaşlar. Dur bak yapacağım. O yaptım. Yaptım yes Eliş yaptım. Ay Eliş düşüyordum vallahi. Eliş.
Zaten bir şey yapman gerekiyor Ege.
Eliş burada donut grab. Bunu al diyor. Eliş bu bir kutu.
Ne oldu? Kurak mı?
Hayır. Kuru <laughs> çok garip evet.
Kuru kafa.
Öyle demek istemiyordu neyse. Eliş burada Eliş canımızı fullleyebiliriz bu hali. Eliş canımızı fullledik.
E full bırak.
Zaten fullmüş canımız. Eliş buradan çıkıyor. Eliş çok zor bir engel var burada.
Aa,
Baksana Eliş.
evet gördüm.
Nasıl engelleyebiliriz bunu acaba?
Aa, evet.
Hemen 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 geliyorum arkadaşlar. Hemen geldim arkadaşlar, geldim. Bak şurada. Bak. Bu ne ya? Eliş. Eliş burası neresi? Eliş bir baksana. Herhalde el alemin deliğine girdik ve öldüm. Bak el alemin deliğinden nasıl çıkılır?
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir, ben burada biraz sakatlık yaşıyorum. Size geri devam edin lütfen. Ben sonra katılacağım size.
Arkadaşlar bakın. El şahatlığını getirsin de bir daha videolara katılamasın. Ay canım gitti.
Getirdim arkadaşlar.
Şuradan ay atla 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 yes. Bak şuraya şöyle yapıp Allah kutu kaldı. Gittik.
Arkadaşlar ben on dakika yapıp geliyorum. Arkadaşlar bu dünya olduğu için acaba biz dünyada mıyız?
Dünya, ha dünya bu oyunda dünya değil, uzaydayız şu an.
Allah, ben uzaydan çok korkarım.
Uzaydan korkan birisi. Şok.
Uzaydan korkan birini gördünüz mü?
Ben gördüm Eliş. <laughs> Eliş.
Siz? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Eğer korkarsanız onu bana söyleyin lütfen.
Sen korkuyorsun.
Ben korkuyorum çünkü. Bu ne be? Rab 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 bir bağlar çıkıyor be.
<laughs> Ay Eliş az daha düşün. E, Eliş kocaman testere.
Yok artık ben gidiyorum. Beni kesmesin.
<laughs> Hop. Eliş kapı.
Allah'ım yarabbim uzaydan.
Eliş çarpma ve toprağa soruyor. Şimdi üç üç altı bu altı
Arkadaşlar biz biraz hata yaşadık da.
Bir, dokuz,
Bayağı bir hata yaşıyoruz.
altı, dokuz, sekiz, altı, dokuz, altı, arkadaşlar altı, dokuz, sekiz,
Ben video boyunca konuşmayacağım arkadaşlar.
yok sekiz değil. Niye?
Şimdi konuşuyorum.
Dur. Kodu. Hı. Bak. Altı, altı tamam. Dokuz. Burası da
Yedi.
burası da birinci, ikinci sınıflarda olan yapabilir. Şimdi altı, altı ne olabilir başka iş? Altı bir de dokuz burası. Dokuz.
Arkadaşlar ben benim ben tuvalete gidiyorum, geri geleceğim.
Tamam. Sekiz. Arkadaşlar bu elsiz bu problemi iki kere dört. İki kere iki dört. Dört. Yes! Doğru bildim ya arkadaşlar. Hop, cihazı da aldım. Allah. Hemen şuradaki şeyi açalım. <gasps> Allah, şarjı bitti bunun. Şuradan hemen şuraya alıyorsunuz ve şuradan çıkıyorsunuz. Buradan şeyi dolduruyorsunuz arkadaşlar. Hop, yapamadım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu oyun yani H D'si paralı. Şimdi hemen ay uçamadım, dur. Aç arkadaşlar. Şuradan buraya atlayabilir miyim ben? Hemen geliyorum arkadaşlar. A geldim arkadaşlar, bakın. Burada açtık mı? Açmış. Tamam. Ya bunu alan var mı ya? Çok zor bakın. Holder aldık. Allahu Ekber.
Dur alalım hemen arkadaşlar. Arka Ne oluyor? Arkadaşlar. Ya yine mi burası? Arkadaşlar bu, bu, bu uzay niye böyle? Baksana her tarafta ay kaçtı. Kaçak. Kaçak. Kaçak su gibi kaçak. Ya arkadaşlar bakın. Bu söyleyeyim size de bir bölümde bir bir video. Bak evet. Ne yapacağız burada? Kapı kapandı mı? Bunu mu tekrar şey yapacağız? Galiba öyle. Evet. Hoppa geçtik. Şimdi hemen bak. Şurası var ya. Burada geçiş yok. Hemen buradan bak. Ee, nereye gideceğiz? Ben bulamadım. Bura açıl. Aç. O zaman biz böyle. Dur götürsün bizi bu. Şey yaramıyormuş arkadaşlar. O zaman biz buradan gideceğiz. Buradaki şeyi açalım mı? Açtık. Aa buradaki şey açıldı. Güzel. Oh dedi. Ama kapı kapandı. Girdim. Kaç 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 kaç. Şuradaki hemen şey açalım. Aha kutu indi şimdi. Bak arkadaşlar burada. Burada yani bak. Bu şuradan e, nereye götüreceğiz? Ha doğru. Bak ilk galiba oy bu bize vurmasın da iyidir. Şuraya bak. Şuraya koy. Koy. Oh sonunda ya. İki saattir. Ya o birinci bölümde olsa zormuş ya hakikaten. Bakın şurada hemen. Kaç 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 kaç. Oy çık çık. Hemen hemen şey yapalım. Aha çıktık. Ay geri düştük. Dur çıktık. Evet. Şimdi şuradan çıkıp artık işimize geri dönebiliriz arkadaşlar. Asansör bozuk çıktı. Bozuk asansör. Sen bir daha bilmeyeceğim. Baksana bu ne ya?
Hemen gelip geliyorum. Yani söyleyemedim de neyse. Hemen Elis de geldi.
Hı hı.
Burada şuraya. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar.
Evet.
Chapter ikiye geçtik. Chapter ikide bir sonraki bölüm biteceğiz.
Hı hı.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve
Arkadaşlar bu arada ikinci bölümü ben de çekebilirim.
senle çekip ve evet ve bay bay.
Yine mi? <laughs>